Siyasetin ve sınırların sürekli değiştiğini görmüşsündür. Ama koca bir kıtanın kelimenin tam anlamıyla parçalandığına hiç tanık oldun mu? Evet, bu mümkün ve şu anda Afrika'da yaşanıyor. iki bin beş yılında sadece on gün içinde kıtada altmış kilometre uzunluğunda bir çatlak oluştu ve hala büyümeye devam ediyor. Sonunda kara parçası kopacak ve yepyeni bir okyanus doğacak. Peki bu ne zaman olacak? Ve Afrika'daki insanlar için ne anlama geliyor? Burası farz edelim. Ve işte Afrika kıtası parçalanırsa neler olabileceği. Gezegenimizin yüzeyi tektonik plakaların hareketiyle sürekli değişiyor. Ama bu kadar gözle görülür olması nadir. iki bin beşten bu yana Afrika'nın çeşitli ülkelerinde yeni çatlaklar oluştu ve bu durum halk arasında korkuya neden oldu. Bu yarıklar her ne kadar korkutucu görünse de uzmanlara göre dünyanın nasıl oluştuğunu anlamamız için bize çok şey öğretebilirler. Doğu Afrika yarığını daha önce duymuş muydunuz? Etiyopya'daki çoğu insan da duymamıştı. Ta ki ayaklarının altındaki toprak çatlayana kadar. Doğu Afrika yarığı, Afrika'da aktif bir kıta yarılma hattı. Yüz ifadene bakılırsa devam etmeden önce biraz daha açıklama gerekecek gibi. Tamam, şöyle açıklayalım. Dünyanın sert dış katmanına litosfer denir ve bu katman birçok tektonik plakaya ayrılmış durumdadır. Tektonik plakalar birbirlerine göre farklı hızlarda hareket eden büyük kaya kütleleridir. Bu plakalar birbirinden uzaklaştığında sınırlarında çatlaklar oluşur. İki plaka arasında kalan kara ise aşağı doğru çöker ve bu da yarık vadi dediğimiz yapıyı oluşturur. Bu durum plakalar arasında yeni sınırlar oluşmasına yol açabilir. Doğu Afrika çatlağında Afrika levhası Somali ve Nubya adlı iki küçük plakaya ayrılıyor. Peki bu plakalar tamamen ayrıldığında ne olacak? Şunu söyleyelim, bizler bunu göremeyeceğiz. Yüzeydeki çatlaklar hızlı oluşsa da bilim insanlarına göre kıtanın tamamen parçalanması yaklaşık on milyon yıl sürecek. Şu anda yılda sadece altı ile yedi milimetre kadar ayrılıyorlar. Yani hemen nefesini tutmana gerek yok. Plakalar birbirinden uzaklaşmaya devam ettikçe yarık vadi daha da derinleşecek ve Kızıldeniz'den gelen sular burayı doldurarak yeni bir okyanus oluşturacak. Afrika daha küçük bir kıta haline gelecek çünkü Etiyopya'nın güneyi ve Somali'nin bazı bölgeleri ayrılıp yeni bir ada oluşturacak. Peki o zamana kadar bizi neler bekliyor? Yarık hattı boyunca yaşayan Afrikalılar yollarında ve şehirlerinde daha fazla çatlak, hatta yepyeni kanyonlar görecek. Ama bu tamamen kötü bir şey değil. Aslında çoğu jeolog bu süreci incelemekten çok heyecanlı.
Çünkü bu olaylar dünyanın yüzeyinin nasıl şekillendiğini, depremlerin ve volkanik patlamaların nasıl oluştuğunu anlamamızda çığır açabilir. Günün birinde tüm kıtalar bambaşka bir görünüme sahip olacak. Peki ya bu seferki hikayede iki kıtanın birbirinden uzaklaşmasını değil de yeniden birleşmesini düşünsek, Afrika parçalanırken Güney Amerika yavaşça ona doğru yaklaşsa? Hadi şimdi de kıtaların kavuşma ihtimaline göz atalım. Milyonlarca yıl önce tüm kıtalar tek bir kara parçasıydı ve bugünkü dünyaya dönüşmek üzere dağılmak için bekliyorlardı. Aslında dünyanın yüzeyi sürekli hareket halinde. Peki, ileri sarıp iki kıtayı yeniden birleştirsek, Güney Amerika ve Afrika'yı. Bu iki kara parçası birleşseydi sonuç ne kadar yıkıcı olurdu? Ne tür yeni hayvanlar ortaya çıkardı? Ve neden bu birleşme aslında bir kavuşma olurdu? Bu farz edelim. Ve işte Güney Amerika ile Afrika birleşirse neler olurdu? üç yüz milyon yıl önce gezegenimizde sadece tek bir kıta vardı. Pangea. Ama bu süper kıta sonsuza dek kalacak değildi. Çünkü dünyanın en dıştaki sert kabuğu, yani litosfer, birkaç büyük plakaya bölünmüştür. Bu plakalar, dünya kabuğunun altındaki sıcak ve yarı akışkan katman olan manto üzerinde yüzer ve bu da onların hareket etmesine neden olur. Mantonun hareketiyle Pangea zamanla parçalara ayrıldı. Bu parçalardan birkaç küçük süper kıta oluştu ama onlar da sonunda ayrıldı. Bunlardan biri günümüzde Afrika ve Güney Amerika'nın bir kısmını oluşturan Gondwana'ydı. Dinozorların hala dünyada dolaştığı dönemde bu devasa kara parçası yağmur ormanlarıyla kaplıydı. Ama bu kıtanın bölünme süreci bugünkü kıtaların birbirinden uzaklaşmaya başlamasıyla tetiklendi. Afrika ve Güney Amerika'yı ayıran çatlaklar oluştu ve zamanla bu dev kara parçası iki farklı kıtaya dönüştü. Sonunda Güney Atlantik Okyanusu bu iki kıtanın arasına girdi. Ama dur biraz. Bu plakalar hala hareket ediyor, yani bu iki kıtanın tekrar buluşması hala mümkün. Tabii bunun için yüz milyonlarca yıl bekleyecek vaktin yok. O yüzden hadi süreci hızlandıralım.
Bu iki kıta birleştiğinde bu destansı kavuşma nasıl bir manzaraya dönüşürdü? Şimdi normalde kıtalar yılda bir buçuk santimetre hızla hareket eder. Afrika ve Güney Amerika'nın Güney Atlantik Okyanusu'nda yarı yolda buluştuklarını varsayarsak birleşmeleri iki yüz otuz milyon yıl alır. Ama diyelim ki manto milyonlarca yıldır yerinde durmaktan sıkılmış olacak ki alışılmadık bir şekilde hareketlenmeye başladı. Bu olağan dışı hareket her iki kıtanın tektonik plakalarında büyük bir gerilim yaratırdı ve onları yavaş ama kararlı bir şekilde birbirine doğru itmeye başlardı. Diyelim ki bu kıtasal hareket bir insanın yürüme hızında, yani saniyede yaklaşık bir nokta üç metre gerçekleşti. Bu durumda Afrika ile Güney Amerika'nın birleşmesi sadece otuz gün sürerdi. Ancak bu süreç her iki kıtada da neredeyse kesintisiz yaşanacak şiddetli depremler anlamına gelirdi. Yani kıtaların bu kadar kısa sürede yaklaşması son derece sarsıcı ve yıkıcı bir yolculuk olurdu. Bir ay süren depremler kulağa pek hoş gelmiyor, değil mi? Ama kabul edelim. Böylesine büyük bir kıtasal birleşmeye tanıklık etmek de az şey değil. İsmi konusunda hala kararsızız. Mesela Afrimerika diyelim. Belki kulağa pek havalı gelmeyebilir ama bu hayali birleşmeye bir ad koymak gerekiyordu. Bu yeni süper kıta otomatik olarak dünyanın en büyüğü olacak. Asya'dan bir buçuk kat daha büyük ve okyanusu aşan ülkeler yeni komşularla başa çıkmak zorunda kalacak. Örneğin Nijerya ve Kamerun artık Brezilya ile komşu olurdu. Uruguay, Angola'nın hemen yanında yer alırken Arjantin ise Güney Afrika ile sınır paylaşırdı ve Afrimerika'nın iki büyük parçası arasında yepyeni bir dağ silsilesi oluşurdu. Bu oluşum, ülkeler arasında doğal bir sınır görevi görerek olası toprak anlaşmazlıklarını hafifletebilir. Tabii böyle bir dağ oluşumunun tamamlanması milyonlarca yıl alır. Hal böyle olunca ülkeler sınırlarını belirlemek için diplomatik çözümler aramak zorunda kalırdı. Tüm bunlar yaşandığında Brezilya'da yaşıyor olsaydın büyük bir kültürel çeşitlilikle karşılaşabilir, turizmde ciddi bir canlanma görebilirdin. Ama diğer yandan eh, mayo ve şortlarını kaldırmaya başlasan iyi olurdu. Çünkü ülkenin tüm kıyı bölgeleri yok olur, Brezilya'nın yaşam tarzının kalbinde yer alan o meşhur plaj kültürü de tarihe karışırdı. Bu birleşmenin getireceği ekonomik sonuçlar da en az coğrafi değişiklikler kadar dikkat çekici olurdu. Güney Amerika şekerden muza, sığır etinden mısıra kadar pek çok gıda ürünü üretip ihraç ederdi. Buna yakıtı ve ham maddeleri de ekleyebiliriz. Afrika'da geri kalmazdı. Petrol ürünlerinin yanı sıra tekstil ve hazır giyim alanında da güçlü bir ihracat merkezi haline gelirdi.
Bu birleşmenin aynı zamanda dünyanın en büyük ikinci maden endüstrisine ev sahipliği yapacağını da varsayabiliriz. Yenilenebilir enerji kaynaklarının önem kazandığı bir gelecekte bakır ve nikel gibi minerallere olan talep hızla artabilirdi. Ama bir de hayvan göçü meselesi var. Arada dağlar olmayınca her kıtaya özgü türler yeni yaşam alanlarına doğru yayılmaya başlayabilirdi. Amazon ormanlarında kamp yaptığını düşün, karşına bir Afrika fili, bir su aygırı ya da benekli bir sırtlan çıkabilir. Bir sabah Nijerya'da pencereni açtığında bahçende bir tembel hayvan, bir kapibara ya da dev bir karınca yiyen görmen işten bile olmazdı. Tabii ki sıra dışı bitki ve böceklerle de karşılaşırdınız. Şimdi eğer bir doğa meraklısıysanız bu tür bir geçiş heyecan verici gelebilir fakat bu bölgesel ekosistemler için kötü haberden başka bir şey olmazdı. Yeni gelen türler yerli bitki ve hayvanlar için yırtıcıya, rakibe ya da parazite dönüşebilirdi. Üstelik hastalık taşıma riskleri de cabası. Tüm bunlar bölgedeki biyolojik çeşitliliği ciddi şekilde tehdit edebilirdi. Sınır bölgelerinde yeni bir denge bulunana kadar uzun zaman alabilir. Ancak işler bir kez yoluna girdikten sonra bazı türler melezleşebilir ve yeni hayvan hibritleri ortaya çıkabilir. Elimizde lepon, liger, bifalo gibi melezler zaten var. Bu tür melezlerden daha fazlasını da görebilirdik ama bu binlerce yıl alabilirdi. İşin güzel tarafı Afrimerika sadece coğrafi değil, kültürel bir kavuşmaya da sahne olabilirdi. Sonuçta iki kıta arasında zaten ortak bir bağlantı var. bin beş yüzlü yılların başına kadar geri gidersek, zorla ülkelerinden alınan birçok köleleştirilmiş Afrikalı Güney Amerika'ya taşındı. O zamanlarda olduğu gibi bu iki kıtanın buluşması da kültürel bir etkileşimi teşvik edebilirdi. Bu arada dilleri de unutmayın. Zamanla, örneğin Arjantin'de İspanyolca ile Zulu'nun karışımından oluşan bambaşka diller bile ortaya çıkabilirdi. Ama biz yine o bir ay süren depremlere dönelim. Çünkü eğer Afrimerika'nın oluşması yalnızca bu dev sarsıntılara bağlıysa, bu kadar büyük yıkımın ardından ortada birleşecek bir kara parçası bile kalmayabilir. Üstelik bu, depremlerin sadece bir ay sürdüğü varsayımıyla söylüyoruz. Ama ya bu sarsıntılar durmadan bir yıl boyunca devam ederse, o zaman söz konusu olan sadece kıtasal birleşme değil, tüm yaşamı tehdit eden dev bir felaket olurdu. Ve bu başlı başına başka bir farz edelim konusu.